E, şekildeki karede verilenlere göre A bölü B oranı kaçtır diye bakıyoruz. Bakın ben diyorum ki K noktasından geçen ve kenarlara paralel olan doğru parçasını çizelim. Bu iki uzunluk birbirine eşit olduğu için bu iki uzunluk birbirine eşit. Şurada oluşan kelebek benzerliği neye döner? Eşliğe döner. Demek ki şu iki alan birbirine eşit. Buraya x dersek burası da x olacak alan olarak. Buraya da ne kalacak o zaman? yedi eksi x. Buradan beş artı x ile yedi eksi x birbirine eşitse değil mi? X'in bir birim kare olduğunu görüyoruz. Yani burası bir birim kare. Şurası da kaç birim kare? bir birim kare. Şu yukarıda oluşan dikdörtgen alanı ne yaptı? altı birim kare yaptı. Yükseklikler ortak olduğu için e burası altı birim kare ise A'ya karşılık altı birim kare yaparsa iki A'ya karşılık ne yapar? on iki birim kare yapar. Aynı şekilde burası da on iki birim karedir. Buradan on iki bir daha A'nın on üç birim kare olduğunu, on ikiden biri çıkartırsak B'nin de on bir birim kare olduğunu görürüz. Buradan aradığımız oran nedir? on üç bölü on bir. Doğru cevap Edirne. A B C D karesinde verilen oranlara göre x kaçtır diye soruyoruz. Bakın hemen S iki S'den başlayalım diyorum ben. Yani şurayı bir birim dersem burası ne olacak? Yükseklikler ortak olduğu için S'ye karşılık bir olursa iki S'ye karşılık kaç olacak? iki. E bir iki daha kaç yaptı? üç. O zaman D F uzunluğuna kaç diyelim? üç diyelim. Bakın bu iki uzunluk birbirine eşit olduğu için buraya A yazalım. Burası da A olur. E bir kenar A artı üç ise o zaman burada kenar da A artı üçtür. O zaman burası ne olacak? üç. bir kere üçten S'nin kaç geldiğini görürüz? üç. Bunun kenarları ne? ikiye üç. iki S P. O zaman bunun kenarları da ikiye üç olacak. Çünkü bu da iki S P. Yani buradan A'nın kaç geldiğini görürüz? iki. A'nın iki değerini burada yerine yazalım. üç, iki daha kaç yaptı? beş. O zaman burası da kaçtır? beştir. Bakın iki kere üç altı. Yani iki S kaça eşit? altıya. Buradan S kaça eşit olur? üçe. O zaman burası ne olur? üç x eşit olur alan olarak. E alanımız ne? üç x eşittir. iki ile beşin çarpımı on. Buradan üçe böldüğüm zaman x'in on bölü üç olduğunu görürüm. Doğru cevap Bursa. A B C D karesi E C üzerinden kesilip şekildeki gibi E C A B üzerine gelecek şekilde birleştiriliyor. İlk duruma göre çevredeki değişim nasıl olur diye soruyoruz. Bakın şurası üç birimse burası kaç birim olacak? üç. Yine burası bir ise burası bir birim. Karenin bir kenar uzunluğu dört birim oldu. Yani şurası dört birim. Bu üçgende Pisagor yaptığım zaman üç, dört, beş üçgeninden E üssü B'nin beş geldiğini görürüz. Yine burası beş, şurası da kaç? dört. E karenin çevresi kaç? dört kere dört on altı. E buraya baktığım zaman bu şeklin çevresi dört, dört daha sekiz, beş, beş daha on, on sekiz. E çevre arttı. Ne kadar arttı? on altıda iki birim arttı. Bu neye karşılık gelir? iki bölü on altıdan bir bölü sekiz. Demek ki çevremiz bir bölü sekiz oranında artar. Doğru cevap Diyarbakır.
Evet, eş birim karelerden oluşmuş çokgenlerde kenar orta noktaları kırmızı ile gösterilmiştir. Buna göre hangisinin çevresi en büyüktür diye soruyoruz. Bakın dokunan kenarların iki katı kadar ne yapar? Çevre azalır. Şimdi benim bir kenarım bir birimse bakın şu kenar diğer iki kenarla dokunuyor. Bir bundan bir de diğerlerinden iki birim azalma burada var. Buraya bakarsam iki birim de burada azalma var. Toplam buradaki kayıp ne? dört birimlik kayıp var. Hemen buraya bakalım. ikiye iki. Burada da dört birimlik kayıp var. Yine buna bakın. iki birim sağlı sollu. iki birim de burada. dört birimlik kayıp da burada var. E buraya baktığım zaman bakın tam kenar orta nokta. Yani bir bölü ikiye bir bölü ikiden burada bir birim. E bir birim de burada kayıp var. Buradaki kayıp ne? iki birim. Yani buradan baktığım zaman burası kenar orta noktaysa şuradaki kayıp yarımdan azdır. E buradaki kayıp, kayıp da yarımdan azdır. O yüzden buradaki kaybımız ikiden az olacak. O yüzden en büyük çevre hangisinde olur? Bu şekilde. Doğru cevap Bursa. Evet, şekilde verilenlere göre şekildeki çerçevenin maliyeti ne kadardır diye soruyoruz. Soruda şunu söyledik. Dedik ki sarı, sarı bölgenin çevresinin içteki beyaz bölgenin çevresine olan oranı üç bölü dört. Yani ben diyorum ki içteki karenin bir kenarına dört A yazarsam bunun çevresi ne yapacak? on altı A yapacak. Oranları neydi? üç bölü dörttü. Bundan dolayı sarı dikdörtgenin çevresi ne olur? on iki A olur. E burası dört A ise şurası da dört A ise dört dört A kaç yapar? sekiz. E geriye kaç kalacak? dört A kalacak. ikiye böldüğüm zaman iki A'sı burada, iki A'sı nerede olur? Burada olur. Sarı kısmın maliyeti neydi? sekiz liraydı. Hemen bir sekiz lira burada var. Bir sekiz lira burada var. Bir sekiz lira da burada var. Ne yapar? sekiz kere dört otuz iki lira burası. Bunlar. Peki buralar ne? Buralarda iki A iki A değil mi? Bakın dört A'ya sekiz oluyorsa iki A'ya kaç olur? dört olur. O zaman bunlar da dört dörttür. dört kere dört de on altı yapar. Topladığım zaman bütün çerçevenin maliyetinin kırk sekiz lira olduğunu görürüm. Doğru cevap Ceyhan. E, şekilde merkezleriyle birlikte verilen karelere göre sarı dikdörtgenin çevresi kaç birimdir diye soruyoruz. Bakın. Şimdi burası iki birimse M üçte şuradaki karenin merkezi ise burası kaç birim olacak? bir birim. Şurası da kaç birim? bir birim. Bakın burası iki birim. Bu da kırmızı karenin merkezi. E burası iki birimse o zaman şurası nedir? iki birimdir. Dolayısıyla burası iki birim. Burası iki birim. Burası da kaç birim? iki. Peki şimdi buraya bakalım. Burası üç birimse burası da kaç birim olacak? üç birim olacak. Buradan çizdiğim zaman burasının iki birim, burasının da kaç birim geldiğini görürüz? bir. E yukarısı da neydi?
bir birimdi. Demek ki bunun merkezinden kenara kadar olan mesafesi kaç birim? üç birim. Burası üç birimse o zaman burası da üç birimdir. Buradan neyi görürüz? Şu sarı dikdörtgenin bir kenar uzunluğu üç birim. Diğer kenar uzunluğu kaç birim? dört. E çevresini soruyoruz. Kaç birim olur? on dört birim. Doğru cevap Bursa. Evet, şekilde verilen karelere göre C kaçtır diye soruyoruz. Bakın şimdi şunu söyledik. Dedik ki bunun kenar uzunluğu x dediğim zaman bunun bir kenar uzunluğu ne yapacak? X artı bir. Bunun da bir kenar uzunluğu ne olacak? X artı iki olacak. Topladığım zaman hepsi ne yapar? üç x artı üç. Yani C x cinsinden ne eşit? üç x artı üç eşit. Şimdi soruda dedik ki bu ikisinin çarpımı buna eşit. Çarpalım. X artı bir çarpı x artı iki eşittir üç parantezinde x artı bir. X artı birleri sadeleştirdiğim zaman burada ne elde edeceğim? X artı iki eşittir üçten x'im kaç olacak? bir olacak. X'in bir değerini yerine yazarsak üç kere iki kaç yapar? altı. Doğru cevap nedir? Bursa. A B C D karesi O merkezi üzerine şekildeki gibi katlanıyor. Bu katlama sonucunda oluşan dik üçgenler birbiriyle eştir. Buna göre sarı üçgenlerin alanları toplamı kaç birim kare olur diye soruyoruz. Bakın bir kenar uzunluğu on iki birim. Burası dokuz birimse şuradaki B E'ye kaç kalacak? üç birim kalacak. Bu katlama sonucu buradaki üç nereye gelir? Buraya. Burası üç birim. Şimdi diyoruz ki şu üçgenler ne? Birbiriyle eş. Yani şu uzunluğa x dersek şu uzunlukta ne olacak? Eşlikten dolayı x. Tamam, bunun neydi? dokuzdu. dokuzdan x'i çıkarsam buraya ne kalır? dokuz eksi x kalır. Şu dik üçgene baktığım zaman x yerine dört yazdığımda bu üçgen üç, dört, beş üçgeni sağlar. Pisagor'dan da x'in dört olduğunu bulabiliriz. Burası da kaç oldu? beş. O zaman şunu söylüyoruz. Diyoruz ki demek ki burası dört birim. Aynı şekilde burası kaç birim? üç birim. E burası da üç birim. Şurası kaç birim? dört birim. Bunun alanı üç kere dört on iki bölü iki. E çarpı ikiden aradığımız alan on iki birim kare olduğunu görürüz. Doğru cevap Ceyhan.